Mersin Yenişehir Aydınlık Evler'den.
Acı hüsrana seninle bir ömür düşman olurum.
Ofiste yine bir gün.
Sebepsiz boş yere ayrılacaksan, tertemiz dünyamı karartacaksan, beni hasretinle aldatacaksan, seninle bir ömür düşman olurum.
İş olmayınca biraz dostlarla konuşalım dedik. Bakalım sohbetimize katılan olacak mı?
Sebepsiz boş yere ayrılacaksan, tertemiz dünyamı karartacaksan, beni hasretinle aldatacaksan, seninle bir ömür düşman.
İşimiz ev nakliyesi arkadaşlar. Mersin şehir içinde ve tüm ilçelerinde asansörlü evden eve nakliye işimiz mevcut. Sigortalı, ambalajlı. Müşteri sadece kendi kıyafetlerini, özel eşyalarını toplar. Geriye kalan mobilyanın sökümüdür, ambalajıdır, toplamasıdır. Nakliye aracına yüklemesi, diğer adrese teslim etmesi. Yine mobilyanın monte etmesi. Yani anlayacağınız A'dan Z'ye her şeyi yaparız. Tek istediğimiz müşteriyi memnun ve mutlu etmek. Evden eve nakliyat aslında güzel bir sektör. Müşteri açısından çok güzel bir sektör.
Gönülden kapıldım diye vurulsam,
Yeter ki sağlam insanlara, dürüst insanlara denk gelsiniz.
kurduğum düşleri eğer yıkarsan, bu aşkın adını dertli koyarsan, seninle bir ömür düşman olurum. Gönülden kapıldım diye vurulsam, kurduğum düşleri eğer yıkarsan, bu aşkın adını dertli koyarsan, seninle bir ömür düşman olurum.
Önce telefonla görüşüyorsunuz. Gelip eşyanın ekspresini yapıyoruz. Evinizi ne kadar bir eşya var, asansör nereye kurulur, asansöre müsait mi, değil mi? Önce bir ekspres yapıyoruz.
Sebepsiz boş yere ayrılacaksan, tertemiz dünyamı karartacaksan, beni hasretinle aldatacaksan, seninle bir ömür düşman olurum.
Eşyanın maliyetini çıkartıyoruz. Taşıma fiyatı ne kadar olur değerlendiriyoruz. Eğer müşteriyle anlaşırsak ofisimize gelip sözleşmemizi imzalıyoruz. Taşıma günü netleştiriyoruz.
Sebepsiz boş yere ayrılacaksan, tertemiz dünyamı karartacaksan, beni hasretinle aldatacaksan, seninle
Sonra taşıma günü geldiğinde sabah saat 7-7.30 arası adreste oluyoruz. Önce mobilyanın sökümü, montajı, demontajı, paketliyoruz güzel bir şekilde, hazırlıyoruz. Eğer katımız birinci katın üstündeyse
sebepsiz boş yere ayrılacaksan, tertemiz
asansörü taşıma sağlıyoruz. Ama kat giriş kat ya da birinci katsa
karartacaksan,
normal merdivenle taşıma sağlıyoruz.
hasretinle aldatacaksan,
Ekip ya da 4 ya da 5 kişiden oluşur.
bir ömür düşman.
Eşyaları güzel bir şekilde araçta istifliyoruz. Araçla birlikte diğer konuma yol alıyoruz. Diğer adrese yanaştığımızda arkadaşlar, önce asansörün kurulup kurulmamasını, aracın adrese ne kadar yanaşıp yanaşmadığını kontrol ediyoruz. Eğer asansör yanaşırsa, kat yüksekse pencere ya da kapıları söküp asansörü yanaştırıyoruz. Daha sonra da taşıma kamyonu yanaşır. Eşyalar titizce güzel bir şekilde asansöre konup yukarı çıkartılır.
Her şeyi
Oda oda eşyalarının yerleşimini yapıyoruz.
anlattım sana,
Beyaz eşyadan tüm yatak odasına kadar bütün kaba eşyaların yerleşimini sağlıyoruz.
kalmadı daha. Bir daha uğrarsam acı hüsrana, seninle bir ömür.
Ve bunlar hepsi içinde arkadaşlar, şehir içi fiyatlarımız 5000 liradan başlıyor.
Her şeyi söyledim, anlattım sana. Söyleyecek sözüm kalmadı daha. Sonunda uğrarsam acı hüsrana, seninle bir ömür düşman.
Şehirler arası taşımaya gelince
Sebepsiz boş yere ayrılacaksan, tertemiz dünyamı karartacaksan, beni hasretinle aldatacaksan, seninle bir ömür düşman olurum.
aslında işler aynı. Tek değişen şey değil ama aslında eşyaları da kalp gibi taşıyoruz. Yani o kadar önemsiyoruz.
Sebepsiz boş yere ayrılacaksan, tertemiz dünyamı karartacaksan, beni hasretinle aldatacaksan, seninle bir ömür düşman.
Yani inan eşyalara kendimizden daha çok eşyaya değer veriyoruz. Yani yeri geliyor düşüyoruz ama eşyayı bırakmıyoruz.
Yani nakliye öyle kolay bir iş değil. Çok riskli, çok stresli. Hoş geldin abicim. Valla dedim bir arkadaşlarla, dostlarla bir sohbet edelim. Bakalım bizi seven var mı yok mu bir değerlendirelim. Yeri geliyor müşteriler çok haklı. Yeri geliyor işçi arkadaşlar çok haklı.
Bu aralar kafam bozuk, gelme üstüme. Kapılmışım bir güzele,
Yani stresli, stresli bir işte bildiğiniz gibi arkadaşlar.
Bu aralar kafam bozuk, gelme üstüme. Kapılmışım bir güzele, gel elden. Gönlüm bir virane olmuş senin
Evden eve nakliyat. Yani nakliye taşıması, ev eşyasını taşıyoruz.
Bilmeden gel,
Şehir içi olsun, şehirler arası olsun. Türkiye geneline taşımayı sağlıyoruz.
dindirmeden gel. Gönlüm bir virane olmuş senin yüzünden.
Teşekkür ederim abicim. Siz sormalı.
Acıları dindirmeden gel. Kalbimdeki acıları dindirmeden gel.
Nereden katılıyoruz yayına arkadaşlar?
Geçti ömrümün baharı boşu boşuna. Niye koştum bilmem ardından.
Van neresi?
Geçti ömrümün baharı boşu boşuna. Niye koştum bilmem senin ardından. Hani üç günlük dünyaydı.
Ya biz de aslında Van Çataklıyız.
İki gitti, biri kaldı.
Senin yüzünden. İki gitti biri kaldı senin yüzünden. Hani üç günlük dünyaydı gülüm derler ya. İki gitti biri kaldı senin yüzünden. İki gitti kaldı senin yüzünden.
Bahçesaray. Bahçesaray güzel bir yer aslında videolarda gördüğüm kadarıyla.
Hani üç günlük gülüm derler ya.
Aleykümselam Alparslan. Hangi takımlıyım sizce?
Biri kaldı senin yüzünden. İki gitti biri kaldı senin yüzünden. Hani üç günlük dünyaydı gülüm derler ya. İki gitti biri kaldı senin yüzünden. İki gitti biri kaldı senin yüzünden. Hani üç günlük dünyaydı gülüm derler ya. İki gitti biri kaldı senin yüzünden. İki gitti biri kaldı.
Çay içer misiniz arkadaşlar? Size de çay getireyim. Valla demli çayı severim ben de. Daha biraz demli almamış ama. Memleket Van.
Siz? Tatvan'da güzel bir yer aslında. Yazın deniziyle, kışın karıyla. Aleykümselam Önder. Hoş geldin.
Hem günümde hem gecemde hayalinle yaşıyorum. Her sözümde, her hecemde ismini sayıklıyorum. Olamam senden ayrı, kalmadım ayrı gayrı. Sitemleri yok hiç hayrı, gitme yar benden of. Olamam senden ayrı,
Galatasaraylıyım.
ayrı gayrı. Sitemleri yok hiç hayrı, gitme yar benden gitme.
Çayı kırtlama severim.
Gün ağarır, güneş doğar, hasretin kapımı çalar. Can bedenden uzaklaşır, gözyaşım içine dolar. Olamam senden kalmadım ayrı gayrı.
Olur yaparım.
Sitemleri yok hiç hayrı, gitme yar benden of. Olamam senden ayrı,
İkinizi de yaparım. Biraz birbirimizi tanıyalım.
ayrı gayrı.
Yok hiç hayrı, gitme yar benden gitme. Olamam senden ayrı, kalmadım ayrı gayrı. Sitemleri yok hiç hayrı, gitme yar benden oh. Olamam senden ayrı, kalmadım ayrı gayrı. Sitemleri yok hiç hayrı.
Ya telefon çaldı arkadaşlar. Mecbur telefona bakmak zorunda kaldım. Arkadaşlar moderatör yapmak için en azından birbirimizi tanımamız lazım. Sizi yani daha yeni katıldınız. İşçi çok lazım oluyor bize.
Yok kardeşim çıkma. Bunlara tercih senin ama çıkma. Niye çıkacaksın ki?
Yağmur olsa dökülmez, rüzgar olsa sökülmez, toprak olsa gömülmez, bendeki derdim. Ne yaptıysam olmadı, bu yaram sağalmadı. Sen çektin gittin ama derdim başıma kaldı. Sen çektin gittin ama derdim başıma kaldı. O yare, ah o yare, merhem kâr etmez yare. Azar azar bitirdim, bulunmaz çare. Ne yaptıysam olmadı, bu yaram sağalmadı. Sen çektin gittin ama derdim başıma kaldı. Sen çektin gittin ama derdim başıma kaldı.
Valla kardeşim sen bilirsin, tercih senin yani. Şu an moderatör yapmam.
Bu dünya fani, aldığından oldu yani. Ben nasıl dayanayım, çeksin vebali. Ne yaptıysam olmadı, bu yaram sağalmadı. Sen çektin gittin Allah, derdim başıma kaldı. Sen çektin gittin Allah, derdim başıma kaldı.
Arkadaşlar ben de yayını kapatmak zorundayım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.